Müdür bey, sizce sahil yolundan dolaşsak ne olur?
Sürekli dinleyen biri olması iyi değil. Şu anda yalnız önümdekiyle beraber olmak istiyorum.
Ne? E şunlara bakalım ha?
O da neydi?
Ne zaman? Ne? Tamam, hemen hırsızlık masasına haber veririm. Ben de birazdan orada olurum efendim. Benden sadece birkaç blok ötede.
İyi akşamlar. Sup!
Müdür bey, sizce sahil yolundan dolaşsak ne olur?
Başımız ağrır.
Nerede? Nerede? Nerede kaldı? Nerede?
Soyulacak mı?
Şşt!
Mildred duyacak.
Soyulacak mı?
Mildred duydu. Endişe söylemedi. Mildred dünyanın gelmiş geçmiş en meraklı insanı. Arkadaşı hakkında hiçbir soru sormadı.
Ama sen eve geldiğimizde... E, korkacak bir şey olmadığını, bir şey çalınmadığını ve herkesin iyi...
Bizi mutlaka aramalıydınız. Hiç düşünceli değilsiniz.
Ne oldu?
Ne oluyor? Çekilin! Yardım çağırın, açılın biraz.